Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Ay, Kara Ay Lilith ve Priapus noktaları hakkında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kara Ay Lilith İngilizce'de Black Moon Lilith olarak geçen gösterge ve özellikle doğum haritalarında Ay ile birlikte dikkatle incelenmesi gereken de bir gösterge. Kısaca bunların tanımlarını yaparak doğum haritamızda nasıl inceleyebileceğimizi açıklayacağım. Tabii Ay ve Lilith'i doğru şekilde açıklayabilmek için Lilith'in mitolojisine de birazcık girmiş olacağız. Bir kere önce tanımlarla başlayalım. Ay burcu duygularımızla, iç dünyamızla, hissiyatlarımızla ve bilinçaltımızla bağlantılı ve hep şunu vurgulamayı da seviyorum. Bir duygu oluşabilmesi için orada tecrübeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz o yüzden karma astrolojisinde Ay burcumuz için karmik geçmişimizden bağlantı kurmaya çalışırız. Çünkü bunlar atasal aktarımlarla bağlantılıdır. Genetik, ruhsal ve fiziksel genetik faktörlerin aktarımıyla bağlantılıdır. Çocuk doğduğu zaman kendisine ait, bu bilince ait, bu yaşam bilincine ait herhangi bir duygu kalıbı yoktur. Bunlar aktarımla gelmiş durumdadır. Dolayısıyla bunlar daha sonrasında yaşantımızda kişisel değer yargılarımızı oluşturacak olan kalıplara da bir altyapı hazırlar. Bundan dolayı Ay burcumuzu incelemek önemli ama bilinçaltı ve hayal dünyamız, iç dünyamız, duygu dünyamızın bize destek yerine köstek olma potansiyeli de yüksektir. Çünkü duygu bankamızdaki iyi ya da kötü anılar bizim bu yaşam planında bilinçli hareket etmemize engel olabilir. Zaten bu yüzden Güneş burcumuzun ışığına ihtiyacımız var ki ayımızla tanımlanmış olan bu kalıpların, öğretilerin, geçmiş olan öğretilerin bu dünyasal planda, bu yaşam planında açıklığa kavuşturulabilmesi için de Güneş ve Ay arasındaki kombinasyona ihtiyacımız var. Tabii konumuz bugün Güneş değil, o yüzden oraya çok detaylı girmeyeceğim ama gene de Güneş mitiyle de bağlantı kuracağız. Ayın arkasında böyle bir güç var ve dünyasal formları oluşturabilmek için neye ihtiyacımız var? Sevmeye, aidiyet duymaya, köklenmeye ihtiyacımız var. Köklenemediğimizde ya da bir konuya, herhangi bir unsura aidiyet duymadığımızda dünyadaki materyal güçleri değerlendirme şansımız da olmaz. Biliyorsunuz Ay aynı zamanda Boğa burcunda yüceliyor. Dünyada konfor alanı yaratmakla çok yakından bağlantılı ama çoğumuzun ya da hepimizin ayı diyelim daha doğrusu bu konfor alanına sahip değil. Neticede hepimizin anı bankasında başka türlü hikayeler var.
Ama şunu da bileceğiz. Ay burcunun içerisinde yaşanmış bir hikaye var. Yani bu şuna benziyor. Verimli bir arazi gibi düşünün Ay burcunuzu. Orada bir şekilde tohum ekilmiş, biçilmiş, toplanmış, bir şeye dönüştürülmüş. Oradan bir verim elde edilmiş. Bu yüzden orası bilgi sahibi olduğumuz da bir yer. Verimli olduğumuz. Hani çocuk doğurmak gibi, beslemek gibi. Bu bir şekilde bünyemizde, ruhumuzda, bilinçaltımızda kayıtlı olan aslında verimlilik yasalarımızı da anlatıyor. Ama Black Moon Lilith'e geldiğimizde konu tam tersi bir yere geliyor. Birincisi, Kara Ay Lilith, ayın dünya etrafındaki yörüngesinde en uzak noktaya baktığımızda gördüğümüz burçla bağlantılı. Bir kere ayın besleme fonksiyonunu düşündüğünüzde, dünyaya yakınlığı ve etkileşimini düşündüğünüzde ayın uzak bir yörüngede olması, yani yörüngenin uzak noktasına baktığımızda burayı görüyor olmamız, ayın besleme fonksiyonunun tersine bir hareketi de anlatıyor. Hatta Adem ve Lilith arasındaki mitolojiye bakarsak da sonuçta Lilith denk olduğunu iddia etti o hikayeye göre, mitolojiye göre. Yani kadın ve erkeğin bu anlamda güç denkliği olduğunu iddia etti ve erkeğin erilliğinin altında olmayacağını söyledi, rest çekti. Dolayısıyla eril enerjinin kendisine uygulamak istediği kuvvete de rest çekmiş oldu. Böylece ne yapmış oldu? Kendindeki dişil besleme faktörlerini reddetmiş oldu. Demek ki haritamızda bulunan Lilith'in içerisinde çorak arazi enerjisi var veya reddedilen bir verimlilik enerjisi var. Erkek veya kadın fark etmez. Sadece Ay ve Lilith kadın haritaları üzerinde önemli değil. Erkekler olarak erkeklerin de kendi her bünyenin kendi içerisinde eril ve dişil yanları olduğu için bir konuya karşı ilgi duymak, onu besleyip büyütmek ve sonunda onu verimli hale getirmek de erkek tarafından bakınca ay tarafımızla çok yakından bağlantılı. O yüzden de Lilith enerjisi otomatikman kendimizde reddettiğimiz verimlilik, kendimizde reddettiğimiz dişil taraflar, tabii bu sinastriye ikili ilişkiler haritasına geldiğinde çok daha kritik bir öneme dönüşüyor. Bu çok sık aldığım sorulardan bir tanesi. İşte onun Mars'ı benim Lilith'imden kavuşuyor, onun Venüs'ü benim Lilith'imden şöyle açı yapıyor vesaire. Ay ne kadar ilgilenmek isteyen, verimlilik gösteren bir gösterge ise Lilith de o kadar soğutan, uzaklaştıran bir yapıyı anlatıyor. Bu yüzden Ay yengeci yönetirken Lilith de, Black Moon Lilith de aslında bir nevi sanki Oğlak Burcu ve Satürnyen bir enerjiyle bağlantılı.
Ve zaten şu da var, bazı harita etkileşimleri o kadar Lilithyen bir tarzda oluyor ki otomatikman Güneş'in hükmü yerine Satürn'ün hükmüne girmek zorunda kalıyor ki o da ayrı bir incelenmesi gereken başka bir konu. Yani kişinin kendi dişilliğini, maneviyatını, duygusal dünyasını soğutmasıyla geldiği nokta Satürn etkisi oluyor ve Güneş'in ısıtıcı bir verimlilik enerjisinden beslenmek yerine Satürn'ün daha katı, daha zorba tırnak içinde güçleriyle muhatap olmak zorunda kalabiliyor insanlar. Bir de çok konuşulmayan ve Black Moon Lilith'in tam karşısında olduğu iddia edilen bir Priapus noktası var. Solar Fire'da açtığımızda görmüyoruz onun yerleşkesini ama Priapus noktası Black Moon Lilith'iniz neredeyse onun tam karşısında oluyor. Ve konu şu: Black Moon Lilith'te normalde reddettiğimiz, bir şekilde tepki gösterdiğimiz, uzaklaştığımız ve çorak bıraktığımız bir yer varsa da Priapus noktamızın olduğu yerde de zaaflarımıza yenik düştüğümüzü görüyoruz. Dolayısıyla kendi Priapus noktamızda bir dolunay gerçekleştiğinde veya karşımızda başka bir insanın Mars'ı, Venüs'ü, Merkür'ü, Güneş gibi biraz daha bireysel göstergeleri oraya denk geldiğinde biz o kişinin etkilerinden kaçamadığımızı da gözlemliyoruz. O yüzden bunların da dikkatli bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Tabii ki doğum haritamızdaki asli göstergelerimiz gezegenlerimizdir. Bunu her zaman ön planda tutmamız gerekiyor ama son yıllarda özellikle Black Moon, Lilith ve Priapus noktalarını da incelediğimde bu tarz psikolojik açılımlarla da karşılaşıyorum açıkçası. Dolayısıyla aslında şu da var. Konu konuyu açınca aklınıza bir sürü şey geliyor tabii ki. Ay tarafımız, yani ay burcumuz nerede olursa olsun, hani ay işte yengeçte yöneticidir ama işte ay oğlakta zararlıdır, ondan dolayı orada verimli değildir gibi düşünmeyin. Sonuçta ay burcumuzun arkasında uzun soluklu bir hikaye var. Buna hangi inançta olursanız olun, kimisi bunu reenkarnasyon astrolojisi üzerinden değerlendirir, kimisi farklı bir açıdan, ama karma dediğimizde bunun hangi kaynaktan geldiği de temelde çok önemli değil. Sonuçta bu yaşamda bize devrolmuş olan, atalarımızdan devredilmiş olan, bayrak devri olarak bırakılan bir hikaye var. Çünkü her birimiz tırnak içinde aynı tanrısal hiyerarşiye hizmet etmek için ya da oraya doğru dengelenmek için, yükselmek için bu sınavları yaşamak zorundayız. Ondan dolayı da hepimizin anı bankasında, çünkü ay hafızamızla bağlantılı, derin hafızamız ayla ortaya çıkıyor. Bir şeyi öğrenebilme kabiliyetimiz, öğrendikten sonra depo edebilme kabiliyetimiz ayla ortaya çıkıyor. Bunu Merkür'le karıştırmayın. Hani Merkür kısa süreli hafızamız ve algımızı yöneten, yani dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya trafiği yöneten bir algı köprüsü aslında. Bizim temelde olayları anlamlandırma ve kaydetme biçimimiz tamamen ayla bağlantılı.
O yüzden de bu anı bankasının içerisinde her birimizin iç dünyasında başka türlü dönüyor. Zaten o yüzden zan enerjisi oluşturuyor. Zan enerjisi oluşturduğu için de olayları muhakeme etme biçimimizde her birimizin farklı farklı olabiliyor. Çünkü subjektivite içeriyor ayın kendisi. Bana göre demek. Benim hissettiğime göre, benim tecrübelerime göre, o tecrübelerden öğrendiklerim bana göredir. Tamamen bireyseldir. İsterse kolektif burçta olsun, kolektif bir evde olsun, hiç fark etmez. O yüzden ayımızın içerisinde mutlaka çok derin bir anı bankası var. Tabii içinde bulunduğu burç, aldığı dereceler, evler vesaire, bunların hepsi bunu katmerlendirir. Kimisinde çok daha sezgisel çalışır, kimisinde daha belki yüzeysel çalışır ya da daha materyalistik çalışır. Önemli değil. Sonuçta ayın kendisi zaten sezgisel bir gösterge. Yengeç yönetiminden dolayı, geçmişe ait olmasından dolayı yaşanmışlardaki kayıtları çağırıyorsunuz ay burcunuzda. O yüzden sezgiselliğin içerisinde aslında hikaye katmanları var. Daha önce bu filmi görmüştüm, bu bölümü görmüştüm, bu tipte bir insanı tanımıştım. Oradan nereden çağırdığınızı belki bilmiyorsunuz ama bilinçaltınızda bu kayıtlı. O yüzden bazı insanların bilinçaltlarında çok daha fazla hikaye kayıtlı. Bundan dolayı daha büyük karmaşıklıklarda yaşayabiliyor. Bu da bir tehlike. Bazen bunu danışmanlıklarda ve derste de söylerim. Sezgisel olmak güzel bir yetenek ama sezgiler bazen kişinin bu yaşam planında atması gereken adımlardan onu alıkoyabilir. Çünkü bilinçli bir seçim yapmaya doğru gidiyoruz. Ve Lilith'in başına gelen de bu. Adem'e kafa tuttuğunda tırnak içinde o bilincin ışığını almayı reddetmişti aslında. Kendini o anlamda uzak tuttu. İşlenmek istemedi. Her birimiz güneşin tırnak içinde tanrısal ışıkla aslında işlenmeye hazırız. O ışığı almadığımız sürece içimizdeki atalarımızdan bize bırakılmış olan cevherleri işleme potansiyelimiz de düşer. Buradan hemen aklıma tabii güneş, bilinç, bağışıklık sistemi vesaire, medikal astroloji de hemen aklıma geliyor ama neticede psikolojik sağlığımızın garantisi güneş ışığına bağlı. Eril güce bağlı, her birimizin içinde. Bırakın sadece ilişkiler boyutunu ki o da zaten çok travmatik bir boyutta. Eril dişil dengesizliği biliyorsunuz uzun zamandır konuşuluyor. Ben de çok sık bunları dile getiriyorum. Dolayısıyla erilin kendi gücünü ortaya koyma sorunu, dişilin kendi besleyicilik faktörlerini ortaya koyma sorunları vesaire. Bunlar da otomatikman gene güneş ve ay arasındaki çatışmayı ve her birimizin kendi içindeki Lilith'lerini beslemeye, daha Satürnyen bir temaya doğru evrilmemize sebep oluyor. Bunlar çok konuşulması gereken psikolojik yaklaşımlar. Psikoloji bilimi ya da bu tarz ilimlerin içerisinde bu konu konuşuluyor ama biz astrolojik olarak göstergelerden de bunu tartışabilmeliyiz. Olayın sadece entelektüel boyutunu konuşmak bizim için yeterli değil.
Toparlayacak olursak Lilithyen tarafımıza, işte Lilith'imizle kavuşan göstergelerimiz, yükselen Lilith kavuşumu, Güneş Lilith kavuşumu, Ay Lilith kavuşumu. En çok ilgimi çeken şey de zaten Lilith'le Ay'ın aynı burçta olması. Kavuşumda olmasa da orada da çok enteresan hikayeler çıkıyor. Resmen sanki, hatta bu dolunayda şimdi Ay hem yengeçteydi hem Lilith 29 derece yengeçteydi. Aklıma hep şunlar da geliyor gölge tarafıyla baktığımızda. Aslında bu zamana kadar besleyip büyüttüğümüz şeyi terk etmek, bırakmak, ona artık su vermemek, yani o bitkiyi beslememek gibi. Çünkü ay tarafımız mutlaka beslemekle de bağlantılı olduğu için ilgilenmekle, ne olursa olsun, işimiz de olsa, çocuğumuz da olsa, ailemiz de olsa bir şekilde sempati duyduğumuz, sevgi duyduğumuz, yaklaşmak istediğimiz temalar ayda olduğu için. Ama Lilith tarafımız hele bir de kötü açılar alıyorsa, Satürn kareleri mesela veya Mars'la karşıt ya da kare yapması bizim öfkemizi veya sabırsızlığımızı da arttıracağı için özellikle doğum haritalarında çok büyük sorunlar oluşturabiliyor. Bununla alakalı bir atölye çalışması da kısmet olursa sonra hazırlayacağım. Sırada çünkü bir Şiron çalışması var. O yüzden Lilith'inize bir de bu gözle bakın. Hani klasik yazışmalarda orada burada görüyoruz ya, işte kötü karakterli dişi enerji, yok habis dişi enerji, fettan enerji, yok işte arayı bozan kişi. Evet, bunlar da tabii ki işin içerisinde olabilir. Onları reddetmiyoruz. Ama bireysel açıdan bunun psikolojik derinliğini kavramaya çalışın. Ay tarafınızla neyi sürekli beslemeye ve ilgilenmeye çalışıyorsunuz ve Lilith'iniz sizi nelerden mahrum bırakıyor. Bu yüzden Ay'ın ve Lilith'in ay düğümlerinin yakınlarında olup olmaması da, özellikle Güney Ay düğümünün etrafında toplanmış olan göstergeler, bunlar çok katmanlı, üst üste eklediğimizde şu an kısa bir video ile altından kalkmamız imkansız. O yüzden de bunları da göz önünde bulundurmaya çalışın. Zodya sıralı bir gelişim faktörü olarak değerlendirmeye çalışın. Çünkü birinci evden 12. eve kadar ya da koçtan balığa kadar gelişme göstermek zorundayız. Konunun ortasından girmek durumu çözmüyor. İşte bu dolunay yeni aylarda başımıza gelen konu gibi. Yani bu dolunayda ne olacak? Yengeç ya da işte kova yeni ayında ne olacak? Ne olacağın cevabını bulabilmek için geriye dönük olarak koça kadar ya da birinci evinize kadar taramanız gerekiyor. Öteki zamanlarda ne bekleniyordu benden ve ne oldu? Konu tabii yeni ay dolunay olmadığı için çok da dallanıp budaklandırmayayım. Çünkü konuşmaya <laughs> başladığımda hepsinden bahsetmek isteyebiliyorum. Şimdilik Ay ve Lilith arasında, Black Moon Lilith arasında ki farkı bu şekilde özetlemiş olalım. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.